Bu işi her zaman ben daha iyi nasıl yapabilirim diye düşünürseniz emin olun her bir sonraki programınız bir öncekinden daha iyi olur. Hepimiz için bu geçerli. Biz bu anlayışta olduğumuz zaman hem ülkemiz güzel olur, kurumlarımız güzel olur, dünyamız güzel olur. Böyle düşünen insanlar işte benim inancımdan değil diye başka bir ülkenin çocuklarını katledemez. Başka insanların temel haklarını yok edemez. Dünyada anlayışın değişmesi lazım. Herkes sizin gibi düşünmek zorunda değil ama herkesi Allah yarattı. Rabbim isteseydi hepimizi tek tip yaratabilirdi.
Aynen.
Ama bizi farklı farklı yarattı. O zaman bizi yaratanın iradesine ipotek koyamayız.
Eyvallah.
Bu anlayışla olursak her şey güzel olur diyorum.
Başkanım, yüreğinize sağlık.
Tekrar bizi burada misafir ettiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Biz size teşekkür ediyoruz.
Müzisyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bizleri ekranları başında izleyen bütün vatandaşlarımıza saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah başkanım.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, her pazar 20.15'te ekranlarınızı açıp misafir ediyorsunuz. Bugün de sizler adına biz Sivas'ımıza çok güzel hizmetler yapmış, dolayısıyla ülkemize hizmet etmiş bir başkanımızı, bir değerimizi ağırladık. Ayrıca bir dava adamını dedik ya, o güzel işte teşekküre nezaketle, gülümsemeyle Cumhurbaşkanımıza cevap vermesi bir ayrı bir güzellikti. Bu anlayış inşallah bütün ülkemize yayılsın. Görev verilmez, alınır mı? Alınmaz, verilir.
Alınmaz, verilir.
Aynen. Şimdi kopya da çekmiş olduk. Allah razı olsun başkanım. Son açılış parçasını Aşık Veysel'den okuduk. Şimdi son parçayı da bir başka değerimiz Sivas'tan. Aşık İsmeti amcamız, rahmeti rahmana kavuşan Aşık İsmeti amcamıza yaptığımız besteyle, onun parçasıyla onu da ruhuna göndermiş olalım. Ruhu şad olsun diyelim. Bir başka programda da görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Boran olup kış gelse de gün dolanıp yaz olacak. Buzlar demir taş olsa da erimesi tez olacak. Boran olup kış gelse de gün dolanıp yaz olacak. Buzlar demir taş olsa da erimesi tez olacak.
Nara yandım pişmek için, kaynamışım taşmak için. Nara yandım pişmek için, kaynamışım taşmak için. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. Denizleri derin görmem, uzaklara aman vermem. Tepeleri görüp durmam, dağ devrilip düz olacak. Denizleri derin görmem, uzaklara aman vermem. Tepeleri görüp durmam, dağ devrilip düz olacak. Nara yandım pişmek için, kaynamışım taşmak için. Nara yandım pişmek için, kaynamışım taşmak için. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. İsmetiyim ben giderim, yoruldukça aktı terim. Ayak kalem yol defterim, yürüdükçe iz olacak. İsmetiyim ben giderim, yoruldukça aktı terim. Ayak kalem yol defterim, yürüdükçe iz olacak. Nara yandım pişmek için, kaynamışım taşmak için. Nara yandım pişmek için, kaynamışım taşmak için. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak. Engelleri aşmak için, aşk içinde öz olacak.